Acile giriş yapan üç kişilik bir aile MERS şüphesiyle izole edildi. E, maalesef ölüm oranı yüksek bir hastalık.
Hastaneyi karantinaya alıyoruz. Traktöre dikkat et!
Ömer hocam, beni duyabiliyor musunuz?
Hakan hocam durun. Durun hocam. Acil servise ben gireceğim.
Leyla, oraya girdiğinde vazgeçmek için bir şansın olmayacak.
Vazgeçmeyeceğim. İçeri ben gireceğim.
Beni deli etme hoca! Bu ameliyat yapılacak!
Ömer, ben aslında sana yalan söyledim. Ben ne kadar çabalarsam çabalayayım seni sevmekten asla vazgeçemiyorum. Ne olur benden vazgeçme, tamam mı? Çünkü ben senden asla vazgeçmeyeceğim.
Mine, bana bak. Mine. Mine. Onur!
Hocam hemen yukarı gelmeniz lazım. Erol Bey'in ateşi çok yükseldi.
Kasaba Doktoru Cuma günü T R T bir'de.